Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Arapçada iki tip cümle vardı. İsim cümlesi, fiil cümlesi. İsimle başlayan cümleye isim cümlesi demiştik. Fiille başlayan cümleye fiil cümlesi adını vermiştik. Fiil cümlesinde her fiilin mutlaka bir faili olduğunu öğrenmiştik. İşte bu dersimizde fail ögesi muzaf olarak gelecek. Bilindiği gibi muzaf isim tamlamasının ilk başta bulunan ögesiydi. Muzafın başında el takısı olmazdı, sonunda tenvin bulunmazdı. Ve burada fail olarak gelen muzaflar müfret bir isim, cemi teksir, cemi müennes bir isim olduğu için bunların merfuluk alameti daima damme olacak. Şimdi örneklerimize geçelim. Câe sâigul hafile. Otobüsün şoförü geldi. Câe yeci'u fiilimiz. Bu bir fiil cümlesidir. Câe fiildir. Sâigu bakın faildir. Fail merfudur, merfuluk alamet dammedir. El hafileti de muzaf ileyhtir. Muzaf ileyh daima mecrurdur. Okurken tabii ki câe sâigul hafile diye okuyacağız. Müezzinin çocukları geldi. Hadara evladül müezzin. Hadara yahduru gelmek. Bu bir fiil cümlesi. Hadara fiil. Kim geldi diye soruyoruz. Evladü çocukları. Bakın müezzinin çocukları olduğu için bu bir isim tamlaması. İsim tamlamasında muzafın sonunda tenvin olmaz. Başında el takısı olmaz. Niçin bu evladü, evlade, evladi değil? Fail olduğu için. Fail daima merfudur. El müezzini de bu da muzaf ileyhtir. Mecrurdur. Mecrurluk alameti kesradır. Arkadaşlar biz bunu tahlil ederken evladü muzaf diyoruz. El müezzini muzaf ileyh diyoruz. Yani bunu ayırdığımız için böyle e diye okuyoruz. Ama tamlama halinde evladül müezzin, evladül müezzin böyle okumak zorundayız. Şöyle okumak yanlıştır. Evladü ara verip bekleyip el müezzin demek doğru değildir. Çünkü bu ikisi muzafla muzaf ile birbirine adeta yapıştırılmış gibi düşüneceksiniz. Evladül müezzin artık bu tek kelime olmuş. Müezzinin çocukları. Ebeveynin sorumluluğu artıyor. Yani anne babanın sorumluluğu artıyor. Tezidü mes'uliyetül ebeveyn. Zade yezidü fiil. Tezidü artıyor. Fiil müennes gelmiş. Çünkü buradaki fail müennestir onun için. Fail olan öge muzaf olduğu için başında el takısı yok. Sonunda tenvin yok. El ebeveyni muzaf ileyhtir. Muzaf ileyh mecrurluk alameti y'dir. Çünkü bu tesniyedir. El ebevani, el ebeveyni. Nehirlerin suları azalıyor. Tagillu miyahul enhar. Galle yakillu azalmak. Mâ'ünün suyun çoğulu miyahündü. Nehrunun çoğulu da enhar. Bunları öğrenmiştik. Niçin yakillu olmadı da tagillu oldu? Fail akılsız çoğul olduğu zaman fiil müennes gelir. Bunu önce öğrenmiştik. Evet, miyahu faildir. Merfuluk alametten. Niçin bunun başında el takısı yok, sonunda tenvin yok? Muzaftır. Muzafın başında el takısı sonunda tenvin olmaz. Takillu miyahul enhar. Enhar kelimesi muzaf ileyhtir. Mecrurluk alameti kesradır.
Evet, örneklerimizi okuyalım. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi, Allah'ın peygamberi doğru söyledi. Fiilimiz sadaka yasduku. Fiille başlayan cümle fiil cümlesidir. Sadaka fiildir. Resulü faildir. Allahi bu muzafilidir. Yani Resul olan, burada fail olan kelime muzaftır arkadaşlar. Niçin başında el takısı yok? Şöyle olur mu? Sadaka, sadakar Resulullah yanlış olur. Sadaka Resulullah. Fîmâ kal ev kemâ kal diye hocalar söylerler. Evet. Müminlerin emiri vefat etti. Mâte yemûtü öldü, vefat etti. Kim öldü? Emiru, emirleri. Kimin emiri? El müminine, müminlerin. Emiru faildir, merfu alamet dammedir. Muzaf olduğu için başında el takısı yoktur. El müminine muzaf ileyhtir, mecrurluk alameti ye'dir. Çünkü cemi müzekker salimdir. Cümleleri bir bütün olarak da söyleyeyim. Mâte emirul müminin. Tek tek de söylüyorum, bütün olarak da. Bunu söylerken tabii ki biz mâte emirul müminin şeklinde ezberlememiz lazım. Meyve fiyatları artıyor. Tezidü es'arul fevakih. Tezidü es'arul fevakih. Zade yezidu artmak. Niçin yezidu olmadı? Çünkü es'ar fiyatlar akılsız çoğul olduğu için, fail akılsız çoğul olduğu için fiil müennes gelmiştir. Es'aru fail merfu alamet dammedir. Niçin başında el takısı yok? Sonunda tenvin yok. Evet, muzaf olduğu için. El fevakihi de muzaf ileyh mecrurdur. İslam'ın nuru kuvvetlendi. Fiilimiz gaviye yakve. Kuvvetlendi, kuvvetleniyor. Gaviye nurul İslam. Gaviye nurul İslam. Gaviye fiildir. Fiille başlayan bir cümle fiil cümlesidir. Güçlendi. Ne güçlendi? Kuvvetlendi. Nuru, nuru. Neyin nuru? El İslami, İslam'ın. Arapça bir tamlamayı tercüme ederken sondan başlıyoruz. Böyle İslam'ın nuru diye. Bunu da unutmayalım. Nuru muzaf, el İslami muzaf ileyhtir. Selim'in kızları başarısız oldu. Başarısız olmak fiili feşile yefşelü. Feşilet başarısız oldu. Niçin fiil müennes geldi? Bakalım kim başarısız oldu? Kızlar. Kızlar müennes olduğu için fail müennes olduğundan fiil de müennes gelir. Benatü Selim. Feşilet benat, benatü muzaf, Selim'in muzafın ileyh. Muzaf ileyh mecrurluk alameti nedir? Kesradır. Biliyorsunuz özel isminin başına el takısı, yani kadın ve erkek isminin başına el takısı gelmez. Evet, burada bir daha önceki derslerde görmüştük. Benatü kızlar çoğul. Hocam niçin bu fiil feşilne olmadı diye bunu daha önce birinci kurda biz öğrenmiştik. Böyle bir şey olamaz. Çünkü benatü fail, ne de fail, iki tane fail olmayacağını öğrenmiştik. Harume yahrumu, haram oldu. Domuz eti yasaklandı, haram oldu. Harume lahmül khinzir. Harume lahmül khinzir. Harume fiil.
Evet, fiil. Fail nerede? Lahmüdür fail. Fail merfu alamet dammedir. Niçin tenvin almamıştır? Muzaf olduğu için. El hinziri de muzaf ile mecrurluk alameti kesridir. Harume lahmül hinzir. Hasat mevsim başladı. Hasat zamanı başladı. Başlamak bede'e yebde'ü. Mevsim, mevsim, zaman, vakit. Bede'e mevsimül hasad. Bede'e mevsimül hasad. Evet, bede'e fiil. Mevsimü fail. Fail merfu alamet dammedir. Failin niçin el takısı yok? Sonunda tenvin yok. Muzaf olduğu için. El hasadi de muzaf ileyhtir. Okurken bede'e mevsimül hasad. Şöyle okumayacağız. Tekrar ediyoruz. Bede'e mevsimü el hasad olmaz. Ben hocam siz ama el hasad diyorsunuz. Ben tek tek söylerken mevsimi muzaftır, el hasadi muzaf ileyhtir diye ayrı ayrı söylüyorum. Başka türlü ifade edemem. Petrol üretimi arttı. Artmak fiili zade yezidü. İntaç üretim, neft veya nift X de var. Petrol. Petrolün üretimi arttı aslında. Ama bunları daha önce görmüştük biz 3. derste. Zade intacü nefti. Petrol üretimi arttı. Zade fiil, intacu fail, failin merfu alamet dammedir. Niçin başında el takısı yok? Muzaf olduğu için. En nefti de muzaf ileyhtir. Arapçanın önemi arttı. Zade yezidu artmak. Ehemmiye önem. El Arabiye Arapça. Zadet ehemmiyetül Arabiyye. Zadet ehemmiyetül Arabiyye. Zadet fiil mazidir bu. Ehemmiyetu faildir. Fail merfu alamet dammedir. Niçin failde el takısı ve sonunda tenvin yok? Muzaf olduğu için. El Arabiyeti de muzaf ileyhtir. Muzaf ileyh daima mecrurdur. Bakın muzafın belli bir harekesi yok. Bugünkü dersimizde muzaf ne olacak? Fail olacak. Bir sonraki derste mef'ul olacak. Yani muzafın harekesi cümledeki konumuna göre değişir. Merfu da olur, mansup da olur, mecrur da olur. Tacirlerin paraları kayboldu. Da'a yadi'u kaybolmak. Malun para, çoğulu emvel. Tacirin çoğulu tüccar. Artık bunları yazmıyorum çünkü daha önce öğrenmiştik bunları. Da'at emvalü tüccar. Da'at emvalü tüccar. Buna za'at demeyelim. Yanlış bu. Za'at dersek o zaman Farsça telaffuz olur. Evet. Bu da'a. Dattır bu. Da'at fiildir. Niçin bu fiil müennes geldi? Bakalım faile. Fail akısların çoğuldur. Akıs çoğul nedir hocam diye ortadan başlayanlara söyleyeyim. Akısı daha önce birinci kurda gördük biz bunu. İnsanların dışındaki varlıklara biz akılsız varlıklar diyoruz. Bunların çoğuluna akılsız çoğul diyoruz. Bunlar bitkiler, hayvanlar, nesneler bu gruba girer. Emvelü muzaftır. Et tüccari muzafileytir. Muzafileyhin mecrurluk alameti kesradır. İşçilerin gösterisi başladı. Bede'e yebde'u başlamak. Bede'et muzaharatul ummal. Bede'et muzaharatul ummal. Bede'et fiil. Evet. Ne başladı? Muzahara gösteri. Muzaharet fail müennes olduğu için fiil müennes gelmiştir. Bakın. Muzaharatu failin başında el takısı yok. Sonunda tenvin yok. Niçin? Muzaf olduğu için. El ummali de muzaf ileyhtir.
İşçilerin gösterisi başladı. Bedeet muzaharatul ummal. Köyün büyükleri gençlere nasihat etti. Fiilimiz nasaha yansahu. Nasihat etti. Kebirun büyük, çoğulu kibar. Nasaha kibarul qaryeti şebab. Nasaha kibarul qaryeti şebab. Nasaha fiil. Kibaru fail. Fail merfu alamet dammedir. Niye el taksı yok başında? Muzaf olduğu için. Sonda niye tenvin yok? Muzaf olduğu için. Evet, el qaryeti muzaf ileyhtir. Peki eşşebabe ne oluyor? Kime? Kime tavsiyede bulundu, nasihatta bulundu? Gençlere. Bu mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih mansuptur. Nasb alameti fetadır. Diş hekimi hastayı muayene ediyor. Muayene etmek fahasa yefhasu, yefhasu tabibül esnanil merid. Yefhasu fiil muzari. Bakın fiil muzari merfu olurdu, dammel olurdu. Kim muayene ediyor? Tabibi doktor. Fail merfudur. Niye tefhas olmadı? Fail müzekkerse fiil müzekker olur. Tabibi muzaf, el esnani muzaf ile. Kimi muayene ediyor? El merida. Hastayı. Bu da mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alameti fetadır. Arkadaşlar her fiil fail alır ama her fiil mef'ul almayabilir. Tefsir hocası ayetleri açıklıyor. Açıklamak şeraha yeşrahu. Yeşrahu üstazü tefsiril ayat. Yeşrahu üstazü tefsiril ayat. Yeşrahu fiil muzari. Kim açıklıyor? Üstazü fail. Fail merfu damme. Ne hocası? Üstazü tefsiri. Tefsir hocası. Bu da muzaf ileyhtir. Muzaf ileyh mecrurdur. Neyi açıklıyor? El ayati ayetleri. Bu da mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti fetha yerine kesradır. Çünkü cem müennes salimdir. Bunu birinci seviyede öğrendik. Cem müennes salimler asla fetha almaz. Fetha yerine kesra alır diye öğrenmiştik. Ve bu lafzan mansuptur. Mansup alameti fetha yerine kesradır diyoruz. Nazife'nin oğulları otobüsten indi. Nezele min bir yerden inmek. Nezele min yenzili min. Nezele indi. Kim indi? Ebnâ'ü oğulları. İbnünün çoğulu bu. İbnün oğul, ebnâ oğullar. Ebnâ'u nazifete, ebnâ'u muzaf. Nazifete muzaf ileyh. Muzaf ileyh mecrurdur. Mecrurluk alameti kesre yerine fethadır demiştik. Kadın isimlerinde. Kadın isimleri tenvin almaz, kesre almaz. Ama mecrur mudur? Evet, lafzan mecrurdur. Mecrurluk alameti kesre yerine fethadır dedik. Nereden indi? Minel hafile. Minel hafile. Min harfi cer el hafileti mecrur. Mecrurluk alameti kesradır. Harfi cerlerden sonra gelen isimlerin mecrur olduğunu öğrenmiştik. Allah'ın peygamberleri insanları hakka davet etti. Da'a yed'u. Da'a ila ile kullanılır. Çağırmak, davet etmek, bir şeye çağırmak, bir yere çağırmak. Evet, davet etmek. Da'a Rasul, çoğulu Rusul. Rasul daha önce öğrenmiştik. Resul diye okumayalım. Resul derseniz Türkçe olur. Rasul derseniz Arapça olur. Da'a Rusulullahin nase ilel hak. Da'a Rusulullahin nase ilel hak.
Evet. Allah'ın peygamberleri insanları hakka davet etti. Da'a fiil. Mazi. Rusulü fail. Fail merfu alamet damme. Rusulü muzaf. Allahi muzafun ileyh. Kimi davet etti? Ennâse. Mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih mansuptur. Nereye davet etti? İlel hakki. Bakın bu şeddenin altında da olabilir. Burada da olabilir. Bunlar hep kesradır. Bunu tekrar hatırlatalım. Bu altta ise bu i'dir arkadaşlar. E değil. Evet. Hatice'nin eşi üniversitede çalışıyor. Çalışmak amile ya'melu. Amile ya'melu. Zevç eş. Evet. Ya'melu zevcu Hadicete fil cami'a. Ya'melu zevcu Hadice fil cami'a. Hatice demeyelim, o Türkçe olur. Hadice derseniz Arapça olur. Ya'melu fiil. Bu bir fiil cümlesi. Çalışıyor muzari fiildir. Kim çalışıyor? Zevcü eşi kimin? Hatice'nin. Zevcü faildir. Failin merfuk alamet dammedir. Niye başında el takısı yok? Muzaf olduğu için. Sonunda tenvin yok. Muzaf olduğu için. Hadicete muzafun ileyhtir. Mecrur mudur? Mecrurdur. Mecrur alameti kesre yerine fethadır. Çünkü kadın isimleri kesre almaz. Kesre yerine fetha alır. Evet. Fi harfi cer el camiyet mecrur. Nasıl geçiyoruz? Fil camia. Fi el camia demiyoruz. Biz anlatırken öyle söylüyoruz. Fi ayrı, el camia ayrı değerlendirdiğimiz için öyle söylüyoruz. Ama okurken fil camia. Evet, mecrurluk alameti kesradır. Alıştırmalar fi cümlelerindeki isim tamlamalarını dikkat alarak boşluklara uygun failler getirin. Evet, Türkçelerine bakalım. Bakanlık müfettişi sınıfa geldi. Hadara müfettiş müfettiş. Buraya fail olarak yazacağız. Hadara müfettişül vizareti saffe. Evet, hadara fiil geldi. Kim müfettiş fail? Niye başına el takısı yazmadık? Muzaf olduğu için. Niye sonunu tenvin yazmadık? Muzaf olduğu için. El vizareti muzaf. Bakanlığın müfettişi. Biz buna bakanlık müfettişi diyoruz. Nereye geldi? Es saffe. Mef'ulün bihtir. Merhumun yani ölenin akrabaları çok üzüldü. Üzülmek hazine yahzin. Garip çoğulu ekarib, akrabalar. Hazine ekaribul meyyiti kesiran. Hazine ekaribul meyyiti kesiran. Hazine fiil, ekaribu fail. Fail merfu alamet dammedir. El meyyiti muzaf ileyhtir. Evet, kesrenin ne olduğunu daha sonra öğreneceğiz. Gördüğümüz bir konu değil çünkü. Ülkenin madenleri tükendi. Nefide yenfedu tükenmek. Madenler olduğu için çoğul, ma'dinin çoğulu maadin. Maadinül beled. Nefidet maadinül beled. Ülkenin madenleri tükendi, bitti. Niye müennes gelmiş fiil? Çünkü fail akılsız çoğuldu. Maadinu muzaf, el beledi muzaf ileyh. Mültecilerin hayatı zorlaşıyor. Sa'ube zorlaştı. Yes'ubu zorlaşıyor. Hayat kelimesi müennestir. Onun için biz fiil müennes getirdik.
Tas'ubu hayatul laciin. Tas'ubu hayatul laciin. Tas'ubu fiil muzari merfudur. Hayatu faildir. Fail merfu alamet dammedir. Muzaf olduğu için başında el takısı yok. Sonunda tenvin yok. El laciine muzaf mecrurdur. Mecrur alamet diyedir. Çünkü cemi müzekker salimdir. Yurdun aşçısı geç geldi. Geldi. Câe yeci'ü. Câe yeci'ü. Aşçısı tabbah. Câe tabbâhu sekeni müteahhiran. Bunu hep böyle ezberleyin. Müteahhiran geç. Câe fiil, tabbâhu fail. Fail merfu alamet damme. Tabbah muzaf olduğu için el takısı yok, tenvin yok. Es sekeni muzafın ileyhtir. Mecrur alamet kesadır. Uçak bileti kayboldu. Tezkira bilet. Müennestir. Da'at tezkiratü taira. Da'at fiil, tezkiratü fail. Fail merfu alamet damme. Muzaf olduğu için tenvin ve el takısı yok. El tairati muzaf ileyh mecrur alamet kesadır. Müdürelerin sorumlulukları arttı. Mesuliyetün sorumluluk, çoğulu mesuliyat. Mesuliyatül müdirat. Zade yezidu artmak. Zadet fiil, mesuliyatü fail. Fail akılsız çoğul olduğu için fiil müennes gelmiştir. Muzaftır mesuliyet. El takısı yok, tenvin yok. El müdirati muzaf ileyhi mecrurluk alameti kessadır. Namaz vakti geldi. Hane yahinu vakti gelmek için kullanılır. Hane vaktü salah. Hane vaktü salah. Namaz vakti geldi. Hane fiil, vaktu fail, fail merfu alamet damme, vaktu muzaf, es-salatu muzaf. Vakit kelimesi müennestir, müennes değildir, müzekkerdir. Bu te'yi müennes zannetmeyin. Diğer alıştırma, Türkçe cümlelerdeki isim tamlamalarına dikkat alarak muzaf şeklinde gelen faillere uygun muzaf ileyhler getirin. Evet, şimdi burada muzaf ileyhler getireceğiz. Yiyeceklerin fiyatları arttı, zamlandı. Zâde yezidü. Zâdet es'arul me'kûlât. Yiyecekler me'kûlât, me'kül me'kûlât. Zâdet es'arul me'kûlâti. Burada es'aru fail, muzaf, el me'kûlâti muzaf ileyhtir. Çin ürünleri ucuzladı. Rahusa yarhusu ucuzlamak. Müntecün çoğulu müntecat. Çin'in başında el takısı vardı hatırlarsanız. Rahusat müntecatü sini. Rahusat fiil, müntecatü fail, muzaftır. Es-sini muzaf ileyhtir. Muzaf ileyh mecrur kıymet kessadır. Genç kızın ahlakı güzel oldu. Genç kız fetat.
Hasune hulukul fetati. Genç kızın ahlakı güzel oldu. Hasune fiil, huluku fail. Fail merfu alamet dammedir. Huluku muzaf, el fetati muzaf ileyhtir. Hastanın durumu kötüleşti. Hasta el merid. Burada ne olacak? Hastanın durumu olduğuna göre muzaf ileyh olacak. Saat haletül merid. Saat haletül merid. Saat fiil, haletu fail. Fail müennes olduğu için fiil müennes gelmiştir. Haletu muzaf olduğu için el takısı yok, tenvin yok. El merid muzaf ileyh mecrurluk alameti kesradır. Mahalle sakinleri evleri terk etti. Mahalle haydi. Terake sükkanül hayyil büyüt. Terake sükkanül hayyil büyüt. Terake fiil. Sükkanu fail. Fail merfu alamet sükkanu muzaf. El hayyi muzaf ileyhtir. El büyüte de mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alameti fetadır. Takipçilerin sayısı artıyor. Mütabi takipçi. Çoğul yapmamız lazım. Sosyal medyadaki takipçilerden bahsediyoruz. Yezidu adedül mütabi'in. Yezidu adedül mütabi'in. Zade yezidu artmak. Yezidu fiil muzari artıyor. Ne artıyor? Sayısı. Adedü, adedi artıyor. Adedu fail merfu alamet dammedir. Adedu muzaf el mütabi'ine muzafildir. Muzafilin mecrurluk alameti y'dir. Çünkü cem müzekker salimdir. Komşuların çocukları oyun sahasında oynuyor. Laibe yel'abu oynamak. Komşuların çocukları. Carun çoğulu el ciran. Yel'abu evladul cirani fil mel'ab. Yel'abu fiil, evladu fail, merfu alamet damme, evladu muzaf, el cirani muzaf fi harfice el mel'abi mecrur. Fil mel'ab. İki romanın kadın yazarı ödülü aldı. Roman rivaye. İki roman rivayeteyn. Hasalet müellifetür rivayeteyni alel caize. Hasale ala almak. Evet, ele almak, temin etmek. Hasalet fiil, müellifetü fail, fail merfu alamet damme, muzaf olduğu için el takısı yok, temin yok. El rivayeteyni muzaf ile mecrurluk alameti y'dir. Çünkü tesniyedir. Ala harfice el caizeti mecrurdur. Diğer alıştırma, cümlelerin Türkçelerini dikkate alarak Arapça cümlelerde yapılan yanlışları bulup düzeltiniz. İki fabrikanın üretimi azaldı. Galle intacül, buraya kadar galle azaldı. Ne azaldı? İntacu fail, evet merfu. El masna'ayni olacak. Yanlış burada. Sadece onu düzelteyim.
Masna'ayni. Çünkü muzaf ileyh mecrurdur. Mecrurluk alameti y olması lazım. Buradaki kesra mecrurluk alameti değildir. Çünkü tesniyelerin sonunda hep kesralıdır. Tesniyede ya elif vardır ya y vardır. Öğretmenlerin toplantısı erken başladı. Bede ictima'ul, bede başladı. Ne başladı? İçtima'u toplantı faildir. El muallimine olacak. Çünkü muzaf ileyhtir. Öğretmenlerin toplantısı. Muallimine. Muzaf ileyh mecrurdur. Mecrurluk alameti y'dir. Mübekkiran erken. Bu hep böyle mübekkiran, müteahhiran geç. Bunları böyle ezberleyelim. Diğer alıştırma. Türkçeleri verilen cümleleri Arapçaya çevirin. İzleyicinin beğenisi azaldı. Azalmak galle yakillu. Galle azaldı. Ne azaldı? Beğeni. Beğeni i'cabdi. Bunun i'cabı mı, i'cabı mı, i'cabi mi? Fail ne azaldı? Beğeni, i'cabu. İzleyici müşahit. Seyirci. Buradaki konum ne? Muzaf ileyh. İ'cabul müşahidine. Galle i'cabul müşahidin. Galle fiil, i'cabu fail ve muzaftır. El müşahidine muzaf ileyh mecrurluk alameti y'dir. Felsefe hocası derse gelmedi. Gâbe an. Gâbe an daha önce geçti. Bir yere gelmemek. Gâbe yagîbü. Mazi olacak. Gâbe üstazül felsefeti anit ders. Nereye gelmesi onun başına an koyacağız. Bu fiil daha önce geçmişti. Birinci seviyede geçti. Gâbe üstazül felsefe anit ders. Arkadaşlar şunu tavsiye ediyorum. Lütfen bir oradan bir buradan dersleri dinlemeyin. Faydalı olmasını istiyorsanız baştan başlayın. Hiç konu atlamadan bilseniz bile mutlaka bu konuları dinleyin. Çünkü aralarda çok kritik bilgiler veriyoruz. Bunları lütfen bir kenara not alıp yazın. Gâbe üstazül felsefeti anit ders. Felsefe hocası derse gelmedi. Gâbe fiil, üstazü faildir. Fail merfu alamet. Niçin başına el taks koymadık, sonra tenvin koymadık? Çünkü muzaftır. El felsefeti muzaf ileyhtir. Anit ders an harfi cer, et dersi mecrur. Bakın bu an harfi ceriydi. Bunun geçişi an, ani diye geçerdik. Min ise bunu birinci seviyede gördük. Mine diye geçerdik. Bunları oraya bakın. Bugün neyi gördük biz? Bugünkü dersimizde bir fiil cümlesinin failinin muzaf olarak gelişini gördük. Bir örnek verelim. Harace tullâbü saffi Evet. Minel gurfe. Sınıfın öğrencileri odadan çıktı. Harace çıktı. Harace yahrucu. Kim çıktı? Fail arıyoruz. Hep faili. Evet. Tullâbi öğrenciler. Bu faildir. Fail merfudur. Merfu alamet dammedir. Niçin başında el takısı yok? Niye koymadık? Çünkü muzaf olduğu için. Niye sonu tenvin koymadık? Muzaf olduğu için. Es-saffi niye okuduk? Muzafın ileyh mecrurdur. Mecrurluk alameti kesadır. Bu min nereden geldi? Haraca min. Bir yerden çıkıyorsak min, bir yere çıkıyorsak ile. Evet, minel gurfeti odadan çıktı. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.